Bir zamanlar zengin olan bir adam varmış. Bu adamın 3 tane genç kızı varmış. Kızlarından ikisi çok kibirli ve şımarık, diğeri ise çok nazik ve çalışkanmış. İsmi ise Güzelmiş. Günlerden bir gün zengin adam gemilerinin fırtınada kaybolduğu haberini almış. Kızlarına da bu yüzden artık zengin olamayacaklarını anlatmış. Güzel babasının haline çok üzülmüş ve onu teselli etmiş. Diğer iki kız kardeş ise tüm gün bu durumdan şikayetçi olmuşlar. Bir sabah babaları kayıp gemilerinden birinin limana geldiği haberini almış.
Kızlarım, eğer gemim sağlam kalırsa dönerken size hediyeler getireceğim. Söyleyin bakalım ne getirmemi istersiniz?
Elmas bir yüzük, yakut bir taş, altın bir bilezik.
Peki ya sen ne istersin güzel?
Bana bir gül getirsen yeter babacığım.
Baba uzun bir yolculuğun ardından limana vardığında gemisinin harap olmuş halini görmüş ve çok üzülmüş. Eve dönüş yolunda karanlık ve soğuk bir ormandan geçmiş. Gökyüzünde şimşekler çakıyor, rüzgarın hızından ağaçlar neredeyse üzerine devrilecekmiş. Adamcağız öyle üşümüş, öyle korkmuş ki biraz dinlenmek istemiş. Fakat tam o sırada görkemli bir şato fark etmiş. Adam şatodan içeri girmiş.
Hey, burada kimse var mı?
Etrafta kimse yokmuş. Buna rağmen içerisi oldukça aydınlık ve sıcakmış. Üstelik yemek masasının üzeri mis gibi yemeklerle doluymuş. Zavallı adam yemekleri görünce dayanamamış ve hemencik karnını doyurmuş. Şatoda biraz gezinirken boş bir yatak odası görmüş ve içeri girip rahat bir uyku çekmiş. Ertesi sabah uyandığında yanı başında yeni kıyafetler bulmuş.
Bu şato iyi kalpli bir periye ait herhalde. Keşke ona teşekkür edebilseydim.
Adam şatodan ayrılmak üzereyken bahçedeki gülleri fark etmiş.
Kızlarım için pahalı hediyeler alamadım ama bari güzelin isteğini yerine getireyim.
Adam güllerden birini koparmış ki o anda çok güçlü bir kükreme sesi duyulmuş.
Ağaçların arkasından korkunç bir canavar çıkmış. Adam çok korkmuş.
Senin karnını doyurdum. Rahat uyumanı sağladım. Sense benim güllerimi koparıyorsun. Bu nasıl teşekkür etmek?
Affedin efendim, ben sadece kızım için bir gül almak istemiştim.
Bu yaptığının bir cezası var. Eve dönüş yolunda göz göze geldiğin ilk kişiyi bana getireceksin. Yoksa seni yakalar ve bir ömür boyu zindana hapsederim.
Adam üzülerek yola çıkmış. Yol boyunca kimseyi göremeyen baba eve vardığında onu bir tek güzelin beklediğini görmüş ve göz göze gelmişler. Bu yüzden üzülerek ona başından geçenleri, canavarın isteğini anlatmış. Bunu duyan diğer kız kardeşler güzele sinirlenmişler.
Eğer babamızdan gül istemeseydin bunlar başımıza gelmeyecekti.
Ya ben babamla göz göze gelmiş olsaydım o zaman ne olacaktı? Bir canavara teslim mi olacaktım? Ay olamaz.
Ben çok üzgünüm babacığım. Senin tutsak edilmemen için ben her şeyi yaparım.
Adam güzeli de alıp söz verdiği gibi canavarın şatosuna gitmiş. Yemek salonuna girip masaya oturmuşlar. İşte tam o sırada yine bir kükreme duyulmuş ve canavar salona gelmiş. Güzel çok korkmuş. Fakat çirkin canavar ona karşı çok nazik konuşmuş.
Biraz sonra baban şatomdan ayrılacak ve sen burada kendi isteğinle kalmaya devam edecek misin?
Evet, burada kendi isteğimle kalacağım.
Güzel babasına sarılıp onu eve uğurlamış. Ardından şatonun içerisinde gezinmiş ve üzeri güllerle süslü bir kapı görmüş. Merakla içeri girmiş. Bir tarafta piyano, diğer tarafta salıncak, kocaman bir kitaplık ve binlerce kitap. O da tam hayallerindeki gibiymiş. Masanın üzerinde ise küçük bir not görmüş.
Sevgili kraliçem, seni her daim mutlu görmek isterim. İsteklerin benim için emirdir.
Güzel babasını bir kez daha görmek istediğini düşünmüş. Ardından akşam yemeği için salona inmiş. Bir süre sonra çirkin canavar da salona gelmiş.
Kraliçem, akşam yemeğinde size eşlik edebilir miyim?
Bu şatonun sahibi sizsiniz. Neden bana soruyorsunuz ki?
Hayır, hayır. Buranın sahibi sensin güzel. Eğer istersen ben hemen giderim. Zaten eminim beni çok çirkin buluyorsundur. Değil mi?
Güzel canavarın bu cevabına çok şaşırmış ve ne söyleyeceğini bilememiş.
Keşke sizinle evlenip mutlu bir hayat yaşasaydık.
Hayır, seninle evlenmek istemiyorum.
Bunun üzerine canavar salonu terk etmiş. Ancak yine de her akşam yemeğinde canavar Güzel'e harika yemekler hazırlıyor, ona karşı çok kibar davranıyormuş. Günler geçtikçe Güzel de çirkin canavara alıştığını ve onunla güzel vakit geçirdiğini fark etmiş. Üstelik artık canavardan korkmuyormuş. Günün birinde Güzel babasını çok özlediği için onun yanına gitmek istediğini söylemiş.
Elbette gidebilirsin. Fakat geri döneceğine dair bana söz ver.
Söz veriyorum 3 gün içinde geri döneceğim.
O halde bu yüzüğü parmağına tak. Yüzüğü çıkardığın anda kendini yeniden bu şatoda bulacaksın.
Güzel yüzüğü takıp babasını ziyarete gitmiş. Babası Güzel'i görünce çok mutlu olmuş ama ablaları onu çok kıskanmış.
Yüzüğün çok çirkinmiş.
Evet, sana hiç yakışmamış.
3 gün hızlıca gelip geçmiş. Güzel babasıyla eğlenceli vakit geçirdiği için 4. günde orada kalmış. Ancak o gece uykusunda korkunç bir kabus görmüş. Kabusunda canavar bahçede üzgün, bitap şekilde duruyormuş. Uyanır uyanmaz onu özlediğini fark eden Güzel hemen parmağındaki yüzüğü çıkarmış. Böylece kendini bir anda şatodaki odasında bulmuş. Telaşla koşarak bahçeye inmiş. Canavar sahiden de kabusunda gördüğü gibi bahçede üzüntüden bitap halde yatıyormuş. Güzel yanına yaklaşıp ona sarılmış.
Uyan canavar, hadi uyan. Sana bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Canavar bir an için gözlerini aralamış.
Güzel, artık dönmezsin sanmıştım. Üzüntüden hasta oldum ve güçsüz düştüm.
Ben uzaktayken seni özlediğimi fark ettim. Ve kendi isteğimle yanına geldim. Çünkü ben seni seviyorum. Seninle bu şatoda mutlu bir hayat sürmek istiyorum.
İşte o anda etraf parıltılı ışıklarla kaplanmış. Güzel neler olduğuna şaşırmış, etrafa bakınıyormuş. Yüzünü tekrar canavara döndüğünde ise yerinde yakışıklı bir prens olduğunu görmüş.
Ha! Oh, sen de kimsin? Canavar nerede?
O canavar benim güzel. Kötü bir büyünün etkisi altındaydım. Beni sevdiğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar çirkin bir canavar olarak kalacaktım.
Güzel, iyi kalbi ve gerçek sevgisi sayesinde mutluluğuna mutluluk katmış. O günden sonra yakışıklı prens ve güzel parlak şatoda bir ömür boyu mutlu yaşamışlar.